Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda Sare ile berabere kalmıştık ama cezanın hepsini ben çektiğim için şimdi ondan intikam alacağım. Ona kışkırtma challenge çekeceğiz.
Evet, o hiç top toplamadı. Evet. Şimdi kışkırtma yapacağız.
Evet, aklımda bir fikir var, benimle birlikte gelin.
Kışkırtma challenge. E, tamam hadi bakalım. Sare'nin haberi yok, bakalım neler olacak. Çocuğumu çok üzme, tamam mı? Heh.
Sare, babacığım şu oyuncaklara bir bak bakayım. Hepsi tam mı? Bir say şu oyuncak toplarını.
<laughs> Ya, ya, çocuğuma yazık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tamam tamam özür dilerim. Dilerim tamam tamam tamam.
Ya inanamıyorum ya. <laughs> Sare. <laughs> Sare, baban sana baban sana meydan okuyor. Kışkırtma çekmeye başladı. Tamam.
Gelir misin bir gel gel, özür diliyorum Sare'den.
Bugün bütün onun şakalarına
Sare gel, özür dilerim babacığım senden.
gardını al Sare.
<laughs>
Ya! <laughs> Hayır! Ya! Sare kaç, ıslatıyor anneciğim ya, ıslatma çocuğumu. Ya. <laughs> Onu yok mu zannettin? <laughs> Hemen oradan buldu. <laughs> Ne yapacaksın?
Bak şimdi. Sare bak, dünyanın merkezi. Gel. Sare dünyanın merkezine gel bak. Bakalım.
Anneciğim dikkatli ol, bugün kışkırtma yapıyor baban.
Boyun aynı mı? Bir bak bakayım boyunu ölç. Boyunu ölç. Şu iple yardım edeyim sana Sare.
Sare sanki bir şey yapacak gibi.
Sare. Gel.
Aşkım çocuğumu üzecek bir şey yapma bak.
Tamam. Boyunu ölçeceğim gel. Eğme onu eğme. Gel. Gel bakayım şöyle bak.
Ya arkadaşlar onu bağlayacak bence oraya.
Doktordaki gibi. Hadi bakalım.
<laughs>
Bakalım. Bakalım. <laughs>
Sare yine şakalandın anneciğim ya. <laughs> Ya çocuğuma ne yapıyorsun ya? <laughs> Sare çıkmaya çalış anneciğim. Ya <laughs> Sare toplarla sana vuruyor. <laughs> Anneciğim ya. Sare çıkmaya çalış. Sare. Kaçmaya çalış anneciğim. <laughs> Ya kafasını acıtıyorsun.
Tamam tamam barışalım barışalım.
Sare kurtulmaya çalış anneciğim.
Barışalım.
Hadi hayır hayır kurtulacak o kar.
Barışalım. Barışalım.
Sare kurtulacaksın anneciğim.
Sare barışalım. Özür dilerim. Barışalım.
Sare'nin sana barışalım demesi gerekiyor. <laughs> Kurtuldun Sare, toplarla saldır babanı anneciğim. Aferin sana, kurtuldun Sare, aferin. Ne oldu? Ne yapacaksın yine çocuğuma?
Arkadaşlar şimdi Sare'ye meyve suyu diye bütün şalgamı içine boşalttım. Meyve suyu ister misin diye soracağım ama onu acılı şalgam içireceğim. <laughs> Sare!
Ya hiç komik değilsin ya. Çocuğumu ne yap?
Meyve suyu ister misin kızım? Al balım. Afiyet olsun, iç. <laughs> Sare uyudu. Şimdi ona bir şaka daha yapacağım. Bekleyin.
Çocuğumu üzmeden yap şakalarını lütfen.
Hayır hayır.
Ya gerçekten üzülüyorum ya.
Oh.
Oh.
Bırak sahnesi hemen.
Rüya mı görüyorsun?
Bilmem ki.
Hayır tamam babacığım tamam. Kabus görmüşsün Sare'cim. Uyuya, uyu, uyu devam et, uyumaya devam et babacığım. Kabus gördün galiba. Farkındayım.
Sare gerçekten uyuyor musun? Sare. Sare uyuyor musun?
Bırak.
Ya sen uyuyor musun anneciğim? Sare. Sare gerçekten uyuyor musun annem? Sare.
İşte tamam, uyandırma.
Uyuyor.
Uyandırma.
Yüzünü krem yaptın çocuğum. Ya onları yerse?
Uyandırma. İzle izle.
Anneciğim gerçekten uyuyor musun? Sare. Sare. Bak bir şey söyleyeceğim. Çocukları rüyasında korkutmak çok şey kötü bir şey, biliyorsun değil mi bunu?
İzle izle.
İnşallah Sare seni kekliyordur, uyanıktır. Ay o ne? İğrenç. Sare inşallah uyanıksın anneciğim, değil mi? Sare uyanık arkadaşlar bence. Babası şakalayamayacak. <laughs> İyi de Sare uyanıktı ki zaten. Sare bak bakayım bana, uyanık mıydın anneciğim? <laughs> Sare bir yüzüne bak, yüzüne bak, bir yüzüne elle. Yüzüne elle, ne yaptı baban? Krem. <laughs> Yüzüne sür anneciğim, krem boşa gitmesin bence, güzellik kremi olsun. <laughs> Al, al Hakan.
Bilmez sorayım ya.
<laughs> Bakayım, alsana Hakan. Yüzüne kremleri sür Sare bence, hiç boşa gitmesin. Bak bu sefer onu hiç şakalayamadın. Zaten uyanıkmış. Biliyordum uyanık olduğunu. Sare korktun mu anneciğim hiç? Korkmadın değil mi? Hiç korkmadı. Ha, iyi ki de kremi sürmüş. İyi ki de kremi sürmüş babası. Şimdi de kremleniyor bir güzel, değil mi Sare? Sare doğru söyle, hiç korktun mu? Biliyordun değil mi babanın sana şaka yapacağını? Aferin çocuğuma. Hakan Kant Bey, kışkırtmanız başarısız oldu. Sare zaten uyanıktı. Babanın için şaka kışkırtma yapacağız anneciğim. Korkma sen. Ee, baban çok hak etti. İlk o başlattı. Ona neler yapacağız benim aklımda var.
Bunu
Benim kışkırtmam çok başarılı olamadı. Ben en iyisi bir bardak soğuk su içeyim. Sen de ister misin Sare?
Ya inanamıyorum ya. Kurbağa koymuş ya. Sa- ya Hakan artık bitebilir mi şakaların? Bardağın içine kurbağa koymak ne demek? Yazık çocuğuma ya. Ya arkadaşlar inanamıyorum. Şu kurbağayı koymuş bardağın içine, çocuğumu korkutuyor. Tam artık Sare'yi korkutmayı keser misin?
Tamam bitiriyoruz o zaman.
Heh, korku şakası sevmiyorum çünkü.
Tamam bitirelim o zaman.
Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi bir dahaki kışkırtma Hakan Kant abinize benim tarafımdan uygulanacak. Sare'yi kullan.
Ne zaman?
Ee, öyle olacak, öyle olacak. Bıktın bu babanın şakalarından ya. Bıktın mı? Nereye gidiyorsun?
Hayır.
Küstün mü?
Ay bak gördün mü, çocuğumu küstürdün kendine.
Sare. Babacığım özür dilerim, şaka yaptım.
Şuna bak ya. Çok üz.
Şaka yaptım. Ben sana bir tane hediye alayım.
Baban gönlünü...
Hediye. Barışalım mı? Heh, barışalım. Küstün mü? Barıştık mı? Önce bir öpücük, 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 öpücük. Tamam, hadi barışalım.
Sare baban sana hediye almış. <laughs> Ya, ya böcek koymuş içine arkadaşlar ya. Ya sana inanamıyorum ya. Tarantula mı koydun?
Aa.
Çok çok kötüsün, çok kötüsün, çok kötüsün.
Aa.
Çocuğumun gerçekten gönlünü almanı bekliyorum. Tamam arkadaşlar, bunu koymuş biliyor musunuz? Ne kadar korkunç ya. O daha küçük bir bebek ya. Böyle şaka mı olur Hakan? Lütfen ya.
Oyuncak ama.
Hayır. Çocuğumun gönlünü al lütfen ya.
Hadi gel, gel Sare. Babacığım gel.
Sare gönlünü alacak. Gönlünü alacak.
Tamam, bu sefer uzaktan gör. Gerçekten bir...
Ya yine mi? Yine mi ya? <laughs> Sare ne çıktı bu sefer, bakabilir miyim? Bu ne? Bakayım.
Hayır.
Ya inanamıyorum, kocaman bir arı ya. Böyle bir arı mı var ya? Allah aşkına ya.
Tamam, bir saniye.
Ya Sare sen arıdan ne kadar korkar.
Barışalım. Zeytin dalı uzatıyorum Sare'ye.
Aa, bu Sare bu çok romantik.
Zeytin dalı al babacığım.
Sare barışmalarda zeytin dalı uzatılır aşkım.
Barışalım.
Kabul et.
Zeytin dalı al, bu senin olsun babacığım.
Kabul et, barış ama Hakan sana kötü bir haberim var.
Yani barışalım demek bu zeytin dalı. Buyurun.
Sana öyle bir kışkırtma yapacağız ki.
Ha, ne zaman?
Sana öyle bir kışkırtma yapacağız ki.
Hepiniz gelin.
Gerçekten bu kışkırtmayı yaptığına inanılmaz, inanılmaz pişman olacaksın, tamam mı?
Serra'yı da alın gelin. Bekliyorum. Bekliyorum.
Sen kışkırtmayı gör.
Kaşıktan dönenin pilavından dönenin kaşığı kırılsın ya da tersi, neyse.
Eh, aynen öyle, aynen öyle, sen göreceksin gününü.
Hadi bekliyorum.
Tamam arkadaşlar, bu videodan sonra Hakan Kant abinize kışkırtma çekeceğim.
Hadi bekliyorum.
Gerçekten ama gerçekten pişman olacak. Tüm yaptığı bu şaka, diyecek ki keşke ben bu şakaları yapmasaydım diye.
Bekliyorum.
Bekle, başına neler gelecek sen bilmiyorsun.
Bekliyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Videonun devamı gelsin istiyorsanız like atın arkadaşlar, like sayısından anlayacağım.
Görüşürüz. Bekliyorum.
Hadi görüşürüz. Çok öptüm. Hello Neighbor Wednesday'i evden dışarı atıyordu. Ne? Eşyalarını da verdi. İnanamıyorum. İçeri bir de girmesin diye her yeri renkli toplarla doldurdu. Wednesday'in toplara alerjisi vardı. <laughs> Alerjin mi var toplara? Ay. Ay. Wednesday senin ne için renklere alerjin var?
Bak.